Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere KVKK uyumlu yüz ve avuç içi tanıma cihazından kısaca bahsedeceğiz. Cihazımız kart artı yüz veya avuç içi olarak çalışmaktadır. Kameraya hiçbir şekilde doğrulama yapmadan, yani kart doğrulaması yapmadan sistem kamerasını açmıyor. Öncelikle tanıtma yapmamız için menüsüne girelim. Doğrulama moduna bakalım, avuç içi mi yüz mü diye. Tek opsiyonda çalışıyor. Ya yüz olarak kullanacağız ya da avuç içi olarak kullanacağız. Devam takip ayarının en alt kısmında BioCard, avuç içi kart, yüz kart olarak geçiyor. Biz şu anlık sistemi avuç içi olarak kullanacağız. Öncelikle sürekli kullanımlarımız için normal 1K MIFARE kart ekleme kartı yapacağız bunu. Kartımızı okuttuk. Bu ekleme kartı olarak kullanılıyor. Cihaza yeni bir yüz tanıtmak istediğimizde öncelikle ekleme kartını gösteriyoruz. Sonrasında kayıt ekranını açıyor. Kullanıcı ID 1, avuç içi veya şifre. Biz avuç içi olarak sistemi kullanacağız.
Teşekkürler.
Avuç içini okuttum. Sonra kayıt kartımı okutuyorum. Yani kullanıcının kendi kartını bilgiler içerisine yazılıyor. Bilgiler yazıldı. Yine hiçbir şekilde kamera görüntüsünü açmıyor. Ben öncelikle kendime tanımladığım kartımı okutuyorum. Ve kamerayı açtı. Avuç içimi gösteriyorum.
Teşekkürler.
Doğrulamamı başarılı bir şekilde yaptı. Kullanıcılar ekranına geldiğimde tüm kullanıcılarda herhangi bir avuç içime ait bir bilgi görünmüyor. Sadece benim az önceki ekleme kartımdaki numara bilgisi geliyor. Yani o da sürekli herkeste aynı bilgi. MIFARE kartın kendi içerisindeki ID numarası gelecek, kart numarası gelecek. İşlemim bu kadar.